Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Bybit borsasının düzenlediği yeni kayıt olacak kullanıcılar için düzenlediği bir kampanyadan bahsetmek istiyorum. Kısa bir video olacak. Buradaki kampanya arkadaşını davet et ve kazan. Etkinlik boyunca iki kısımdan oluşuyor. Etkinlik boyunca referans linkiniz aracılığıyla Bybit'e kaydolan ve en az 50 dolar değerinde spot piyasasında alım satım yapan arkadaşınız 5 dolar kazanıyor. Eğer spot alım satım değerini 200 dolar yaparsanız da 10 dolar kazanıyorsunuz. Ek olarak da kayıt olduktan sonra para yatırma görevini yapan kişiler 20 dolar değerinde trade ödülü kazanıyor. Bu trade ödülünü vadeli işlemlerde kullanabiliyorsunuz. 20 dolar çekilemiyor. Eğer bu 20 dolarla açtığınız işlemlerde kazanç elde ederseniz bu kazandığınız miktarı çekebiliyorsunuz. Burada kullanıcıların etkinliğe katılması için bu sayfadan kayıt olması gerekiyor. Şuradaki butona basmanız gerekiyor. Ben bastım. Kullanıcılar en az 50 dolar değerinde spot alım satım yapan geçerli kullanıcılar oluyor. Yani 50 dolar alım satım yaptığınızda geçerli bir kullanıcı olmuş oluyorsunuz ve ödül kazanıyorsunuz. Kullanıcılar etkinlik birden sadece tek bir ödülden kazanabilir. Yani ya 5 dolar ödül ya da 10 dolar değerinde ödül kazanabileceksiniz birinci aşamadan. Diğeri ise kimlik doğrulamayı tamamlamanız gerekiyor. Etkinlik süresi sona erdik. 15 iş günü içinde kullanıcıların hesabına dağıtılacak. Kullanıcıların ödül dağıtımı tarihine kadar hesaplarında en az 20 dolar değerinde varlık bulunması gerekiyor. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.